Şampiyonlar Ligi'nde dev eşleşme. Inter mi, Liverpool mu? Sommer mi, Alisson mu?
Bu tarz maçlarda Sommer iyi oynar ama ben Alisson Becker diyeceğim.
Çok ortadayım ya ama Sommer diyeceğim.
Şu andaki performansıyla bence Sommer.
Akanji mi, Konate mi?
Konate.
Konate.
Ben Akanji'yi şu an daha çok beğeniyorum. Inter'in performansı üzerinden de değerlendiriyorum. Şu an Liverpool'da biliyorsun çok iyi değil. O yüzden Akanji.
Bastoni mi, Van Dijk mı?
Van Dijk.
Bastoni çok şey katıyor Inter ama Liverpool'da da şu an yani olmazsa olmaz isim Van Dijk. Van Dijk.
Van Dijk'ın zaten bir istikrarı var ama Bastoni de bu sezon gayet iyi oynuyor. Hadi bir adım önde diyelim Bastoni.
Hakan Çalhanoğlu mu, Szoboszlai mi?
İtalyanlara göre onun şutlarını jilet diye tanımlıyorlar. Jilet gibi vuruşlarıyla çok keskin goller atıyor. O yüzden Hakan.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu inanılmaz oynuyor zaten. Gollerine de devam ediyor. Tabii ki Hakan Çalhanoğlu.
Zielinski mi, McAllister mı?
McAllister.
McAllister eski formunda değil ama ben yine de McAllister diyeceğim.
Çok dengeli bir eşleşme ama ben şu anki performans üzerinden Zielinski diyeceğim.
Di Marco mu, Gakpo mu?
Di Marco daha defansif, Gakpo daha saf hücum oyuncusu ama oyun içi etkinliğe bakacak olursak ben burada Di Marco derim.
Di Marco.
Di Marco ya. Di Marco iyi oynuyor. Hak etti.
Barella mı, Gravenberch mi?
İkisi de takım için çok önemli oyuncular. Ben burada Nicolo Barella'ya gideceğim ya.
Barella da bir türlü o istediğimiz performansı ortaya koyamadı sanki ya. Böyle star olacakken Gravenberch.
Barella çıkışa geçti. Ben burada da Barella diyeceğim.
Marcus Thuram mı, Florian Wirtz mi?
Florian Wirtz hala ilk golünü, ilk asistini arıyor ama şu anda güncel form durumu ve mentale bakacak olursak Marcus Thuram derim ben.
İçimden geçen bu maçta gol atacağı. O yüzden bu maça özel bir istiyorum.
Liverpool kendine gelemiyor. Florian Wirtz Liverpool'a adapte olamıyor. Süreç devam ediyor. Marcus Thuram da gollerini atıyor. Marcus Thuram.
Lautaro Martinez mi, Ekitike mi?
Yani Lautaro Martinez diyeceğim ama Ekitike de gerçekten özgüvenli geliyor bu maça.
Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez yine vites yükseltti. İnanılmaz oynuyor. Gollerine yine aynı şekilde Thuram gibi devam ediyor. Bu yüzden